Eyledim nazlı yare gideyim. Her yandan bağladı yolumu dağlar. Arz eyledim nazlı yare gideyim. Her yandan bağladı yolumu dağlar. Ben bu derde nereden derman bulayım? Perişan eyledi halımı dağlar. Ben bu derde nereden derman bulayım? Perişan eyledi halımı dağlar. Dağlar oy dağlar, dumanlı dağlar. O yarın hasreti bağrımı dağlar. Dağlar oy dağlar, dumanlı dağlar. O yarın hasreti bağrımı dağlar.